Merhaba hanımlar, Mine'nin Boncuk İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere koyu kiremit rengi yazmaya beyaz kum boncuklarla tek sıradan oluşan oldukça zarif, çıtı pıtı bir model göstereceğim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Dilerseniz hemen modelimin yapım aşamasına geçelim. İlk olarak hemen şöyle ipimi sabitliyorum, zürafamı. Bir adet zürafam şöyle sabitledim. Bir zürafa boşluğumu bırakıyorum. Hemen ikinci zürafamı bir zürafa boşluğumu bıraktım arkadaşlar. Yanındaki zürafamı ipimi sabitliyorum. Biraz geniş bir zürafa oluşturuyorum. Hemen içine ipimi sabitliyorum. Geri dönüyorum zürafama. Şöyle şu şekilde ipimi sabitledim. Buraya arkadaşlar 2 adet minik kirpik oluşturacağım. Çok fazla büyük olmayacak şekilde 2 adet kirpiğimi oluşturuyorum. Şöyle 2 adet kirpiğimi yaptım. Kirpiklerimin içine ikisini de şu şekilde uç kısmı, iğnenin uç kısmıyla kirpiğimin içine geçirip hemen şöyle tepe kısmında kirpiklerimi birleştiriyorum. Ve tekrardan zürafama geri dönüyorum. Bu şekilde oluşturuyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir adet kirpiğimi yapıyorum. Şu boyutta arkadaşlar, yanındaki yaprak diyelim. Yaprağın boyutunda kirpiğimi oluşturdum. Kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum. Tepe kısmını arkadaşlar şöyle göstereyim. Tepe kısmına ipimi sabitledim. Şimdi buraya boncuk alacağım. Şöyle 3 adet boncuk alıyorum arkadaşlar. Ortadaki renk farklı alabilirsiniz. Ben renk katsın diye arkadaşlar o şekilde yaptım. Siz direktmen de sadece 3 beyaz renk boncuk alabilirsiniz. Hemen boncuklarımı kirpiğimin üzerine Üçgen şeklinde şöyle sabitliyorum. Şu şekilde arkadaşlar boncuklarımı sabitledim. Hemen soldaki sağdaki boncuğumdan şöyle ipimi çıkarıyorum. Şimdi tekrardan boncuk alacağım bu kısma. Şöyle 5 adet arkadaşlar beyaz boncuğumu aldım. Hemen şöyle soldaki boncuğumdan iğnemi çıkarttım. Şu şekilde bir papatya oluştu. Hemen şu kısmı arkadaşlar kirpiğimin içine papatyamı sıkı bir şekilde sabitliyorum. Şöyle sabitledim. Tekrardan zürafama iniyorum. Buraya tekrardan arkadaşlar 2 adet minik kirpik oluşturacağım. 2 adet kirpiğimi yapıyorum. İğnemi yine kirpiğimin içinden çıkarıyorum ve iki kirpiğimi de tepe noktasında birleştiriyorum. Ve tekrardan hemen zürafama geri dönüyorum. İkinci yaprağımızı da bu şekilde yapmış olduk. Evet hanımlar, modelim bu şekilde. Ara kısmı da zürafa olacak. Oldukça zarif, çıtı pıtı, herkesin de kolaylıkla yapabileceği bir model oldu. Şöyle 4 zürafa boşluğumu bırakıyorum arkadaşlar. Bir zürafa atlayıp hemen yanındaki zürafamı ipimi sabitleyip tekrardan zürafamın içine ipimi sabitliyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar modelime. Dilerseniz modelimin ilerletilmiş halini de sizlerle paylaşayım. Evet hanımlar, bu da modelimin ilerletilmiş hali. Gerçekten oldukça zarif, çıtı pıtı, hoş bir model oldu.
Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. İnşallah bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.